Solskjaer'in HT Spor'a yaptığı açıklamalar şu şekilde: İlk golü atmamız lazım, zor bir maç olacak. İlk golü atmamız lazım, bu çok önemli. Hayat memat meselesi. İlk golü atarsak rakibimize baskı oluşturabiliriz. İyiyiz, hazırız. Bir önceki maçtan çok şey öğrendik. Hazır haldeyiz. Maalesef bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Orkun fit değil, Gedson artık bizim oyuncumuz değil. Kendisi gitti. Orkun fit değil, belki son 10 dakika maça girebilir. Emirhan defansif açıdan önemli olacak. Duran toplarda onu kullanmak istiyoruz.